Arkadaşlar merhaba. ÖYT'de çıkmış sorular hakkında bilgiler vereceğim size. Bildiğiniz üzere eğitim bilimlerinden en fazla çıkan soru kısmıdır ÖYT, öğretim yöntem ve teknikleri. Soru dağılımına baktığımızda öğretim ilkelerinden bir tane, kesinlikle bir tane çıkıyor. Mesela düşünme becerilerinden her yıl çıkmadığı olabiliyor. Ama öğretim ilkelerinden mutlaka bir tane çıkabiliyor. Öğrenme öğretme kuramları çok önemli. Geleneksel ve çağdaş diye ayırmış. Geleneksel kısımda tam öğrenme, programlı öğretim, bireyselleştirilmiş öğretim. İşte tam öğretimin alt dalları var. Hani tam öğretimde %70'e ulaşamadığında bazı öğretim teknikleri kullanıyor, öğretim yöntemleri kullanıyor. Gelenekselde programlı öğretim dedik. Bireyselleştirilmiş öğretim, Keller planı, okulda öğretim modeli, temel öğretim modeli vesaire diyebiliriz. Çağdaşa baktığımızda yapılandırmacı anlayış, 5E, 5E modeli veya basamaklı öğretim gibi yöntemler kullanılıyor. 6 soru çıkıyor. Öğrenme öğretme kuramlarını mutlaka bilin. Yoksa ÖYT sorularında 10 sorudan 10 doğrudan fazla yapamazsınız. Çünkü öğrenme öğretme kuramları diğer soruların içine katılmış durumda olabiliyor. Stratejiler 3 tane çıkabiliyor. Yani diğer sorularla da harmanlayabiliyor. Stratejileri bildiğimiz üzere işte sunuş, buluş ve araştırma, inceleme. Sunuş içinde anlamlı öğrenme, anlamlı öğretim ve mekanik öğretim diye de ayrılıyor birbirinden. Sunuş yolu öğretim stratejisinde öğretmen aktif, öğrenci pasiftir. Buluşta öğretmen yarı aktiftir. Öğrenci yarı yarıyadır aktifliği. Bilgi nesneldir yine buluşta. Araştırma ve incelemede bilgi özneldir. Öğretim yöntemi de çok, öğretim yöntemleri de çok teferruatlı bilgileri olan bir kısımdır. Mutlaka öğretim yöntemlerine de çalışın arkadaşlar. Mesela derste kullanılan anlatım yöntemleri, işte nutuk, demeç, briefing, anlatım yöntemi dediğimiz, işte konferans, sempozyum, seminer gibi vesaire gibi konular öğretiliyor. Öğretim yönteminde bu gibi konular var. Öğretim tekniklerinde işte kolejyum, Veya işte panel, zıt panel, forumun olduğu kısımdır. Arkadaşlar soru dağılımları böyle. Baktığımızda 21 soru, 21 sorudan oluşuyor. Araya materyal, PG falan da sıkıştırabiliyorlar bazen. ÖYT çıkmış sorular, çıkabilecek sorular bu kadar. Eğer yeni çalışıyorsanız 6 soruluk kısma ve şu kısımdan sonrasına çalışsanız bile diğerlerini çıkartır yaparsınız.